Evet. Hazırsak yavaştan başlayalım. Öncelikle karaktere bir AI Perception ekleyeceğiz. Bu Perception ne işe yarıyor? Karakter bizi gördüğü zaman gördü mü görmedi mi diye yapay zeka bunu algılıyor. Veya uzaklığını veya aktörün referansını vesairesini birçok şeyi algılıyor ve alabiliyoruz. Öncelikle ben diğer yapay zekaları kaldırdım. Sadece şu an bir tane yapay zeka var. Öbürlerini hepsini ekleriz. Bu bir yapay zekada şöyle iki tane yerde yakın bir yerde dolaşsın. Mesela bir burada dolaşsın, bir de burada dolaşsın. Bir bakalım. Düzgün çalışıyor mu öncelikle? Evet, gördüğünüz gibi aynı şekilde gidiyor. Zaten bunu geçen derste anlatmıştım. İzlemeyen arkadaşlar oradan izleyebilir. Şimdi ise şunu yapacağız. Karakterin içine gireceğiz. Yapay zekanın. Bu yapay zekaya AI Perception, şuradaki üstteki alttaki değil, bakın bunu ekleyeceğiz. Ekledikten sonra compile edin. Burada Dominant Sense var. Sight gördüğü zaman. Bakın burada hearing var. Bu duyduğu zaman. Takım olduğu zaman, dokunduğu zaman, damage yediği zaman vesaire. Burada bir sürü seçenekler var. Ayarlayabilirsiniz. Biz sadece şu an görme olayını ayarlayacağız. Ve aynı şekilde buradan artıya basıp Sight'ı seçiyorum. Yine aynı şekilde gördüğü zaman bunu compile ettikten sonra şurada bir tane seçenek çıkacak. Bunu açalım ve buradakini de açalım. Buradakilerin hepsini tıklayın. Bu dostları falan görsün mü, onları vesaire algılasın mı diye seçiliyor. Düşmanları, dostları vesaire. Ondan dolayı bunları tıkladık. Onun dışında buradan görüş mesafesini vesaire ayarlayabilirsiniz. Şu an 3000'e 3500 olarak ayarlı. İsterseniz farklı şekillerde de ayarlayabilirsiniz. Şimdi biz bu Perception'ın görüp görmediğini nereden algılıyoruz? Bunun kendi içerisinde eventleri var. Şu gördüğünüz sağ alt tarafta bir eventleri var. Ve burada update fonksiyonu var. On target perception update adında. Bunu buraya çağırıyoruz. Şimdi buradan stimulus var. Mesela bunu çağırıyoruz ve break diyoruz. Break dedikten sonra buradan bir sürü şey çıkıyor. Şimdi ben burada dersimiz görme üzeri olduğu için diğerlerini anlatmayacağım. Onlar artık ilerleyen derslerde veya başka yerlerde çıkar. Şimdilik sadece bizim neye ihtiyacımız var? Görme. Bakalım görme işlemi çalışıyor mu çalışmıyor mu? Print diyelim buraya.
Bunun yazısını mesela kırmızı yapayım. Bir saniye ekranda dursun ve şuradaki kırmızıya bağlıyorum. Eğer gördüyse bu işlem true olacak, görmediyse false olacak. Şimdi geldim. Pardon, biraz ekran büyük oldu. Hop. Evet, bakın şimdi görmüyor. Şu an görüyor true. Görmüyor false. Tekrar gördü true. Bakın şu an görmüyor false oldu. Göründü true. Bu kadar basit aslında bir karakterin görüp görmemesini algılamak. Mesela şu an false olarak çalışıyor. Şu an beni görüyor true. Mesela görünmeyecek bir yere gittiğim zaman bu şekilde hiçbir şekilde göremiyor beni. Sadece görüş açısı neresiyse düşman bizi o şekilde görüyor. Şimdi tabii düşman sadece olduğu yerde ileri gidip geliyor. Biz bunu kendimizi kovalatacağız. Bizi gördüğümüz zaman direkt bize saldırsın. Animasyon ekler miyiz bilmiyorum. Bakacağız şimdi ilerleyen zamanlarda. Şimdi bu eğer ki gördüyse bizim BT'den bir sistem ayarlamamız lazım. Karakteri gördü mü görmedi mi adında bir test ayarlamamız lazım. Şimdi şunu şöyle yapalım. Bunu çekelim. Bu zaten random patrol sistemi geçen dersten yapmıştık. Bir tane daha sekans oluşturuyorum ben buraya. Ve Blackboard'a gelip neredeydi bizim şey? Heh, böyle. Ve is seen diyelim. Bu da bu şekilde kalsın. Sense. Okey. Kalsın. Sonra eğer ki bu buradan decode diyoruz, Blackboard diyoruz. Bu arkadaş is not set base seen, yani ne oldu? Görmediyse. Bu Blackboard'un olayı branch gibi çalışıyor. Eğer buradan false olarak ayarlarsanız demek ki bu false işlemse bu çalışacak. Buraya da aynı şekilde ekliyorum bir tane daha. Ve buradan da bunu isset olarak ayarlıyorum. Bu şekilde bir giriş yapıyorum. Bakın şu an çalışıyor yine aynı şekilde yapay zekamız. Ama şunu şöyle yapacağız. Bunu öncelik vermesini isteyeceğiz. Eğer bizi gördüyse önceliği buradan self yapacağız. Ama bunu ben derste göstereyim. Direkt kendiniz de görmüş olursunuz. Öncelikle karakteri gördüyse karaktere doğru gitmesi için bir sistem yapmamız lazım. Bu karakteri buldu bulmadı. Şimdi Blackboard'a geliyorum. Hatta şöyle de yapabiliriz. Bu object. Bu object'i ne yapalım? Karakter yapalım. Karakter referans. Buradan da bizim karakterimizin şeyini alalım. Bir dakika, object olmayacak.
Name bool aktör yok mu burada? Ha, buradaymış. BP third person karakter. Okey. Buradan base class'ımız bizim ana karakter olarak yaptık. Burada default value yazıyor. Onu hiçbir şekilde doldurmuyoruz. Şimdi bizim karakterimiz class'ını alabilir sadece. Ekstra bir class alamaz. Siz başka bir class yapmak istiyorsanız buradan seçmeniz lazım. Base'ini kaldırabiliriz. Ha, kapanması iyidir. Crash verdi. Çok normal crash vermesi. Çünkü biz çalışan bir datayı direkt iptal ettiğimiz için crash verdi. Önce onu kaldırmamız lazımdı. Ondan sonra silmemiz lazımdı. Şimdi tekrar açılsın. Biraz bekleyelim. Açıldığı zaman sağlıklı bir şekilde silelim. Okey. Şimdi açıldı. Şuradaki arkadaşları scene değil de karakter referans diyelim. Karakter referansı varsa, karakterin referansı yoksa diye ayarladıktan sonra bir kayıt alıp Blackboard'a geçelim. Ve base scene'i kaldıralım. Okey. Şimdi karakter referansımız burada. Neredeydi bizimki? Okey. Şimdi buradan bir task oluşturacağız. Task'i ne için oluşturacağız? İlk önce move to karakteri gördüm görmedim. Direkt şuradan move to diyeceğiz. Bu arkadaş nereye gidecek? Karakterin referansı, yani karakter neredeyse oraya gidecek. O yüzden karakter referansını seçtim buradan. Aradan bir 15 mesafe olsun arasında. Sonra geldikten sonra wait diyelim, artık kaç saniye, birkaç saniye oynasın. Şimdi oyuna bir girelim. Çalışıyor mu? Evet, Patrol çalışıyor yine aynı şekilde. Şimdi bizim buradaki sisteme şöyle bir sistem yapacağız. Get AI controller. Bunu get self yapacağız. Buradan da get blackboard ve buradan da set blackboard bool diyeceğiz. Şimdi artık bunu kaldırabiliriz print'i. Çünkü gördüğünü gördük. Hep beraber test ettik. Bunu buraya bağlayacağız direkt. Eğer görüyorsa içerisindeki true yapacak, false yapacak ve buradan da make diyeceğiz. Ve bizim değişkenimizin ismini yazacağız. Değişkenimizin ismi neydi? Karakter referans. Bunu kopyalıyorum direkt buradan. Ve buraya yazıyorum. Şu an eğer karakterimi gördüyse, true olduysa bu değişken true olacak. Yani Blackboard'daki. Görmediyse içindeki değer de false olacak. Yani true olunca ne yapıyordu? Buradaki sistem çalışıyordu. Yani karaktere doğru yürüyecek. False olunca da ne yapıyordu? Patrol sistemine geri dönüyordu. Şimdi bir test edeceğiz birazdan. Ama ondan önce şimdi bu her türlü karakteri görebildiği için buna bir şey koymamız lazım.
Yani sadece bizim karakteri görmesini isteyeceğimiz bir sistem koymamız lazım. Yani bizim karakter ise bunu yapsın diye. Normalde direkt böyle yapabiliriz. Third person karakter. Böyle yapalım. Eğer bizim karakterse cast doğruysa bunu yapsın. Başka bir karakter görürse de hiçbir şey yapmasını yapabiliriz. Ama bu sağlıklı bir sistem olmadığı için biz sağlıklı olanından gideceğiz. Onu da şöyle yapacağız. Hemen geldim. Bir tane sağ tıklayıp interface oluşturuyorum. Önce klasör oluşturdum. Sonra buraya interface'imi oluşturdum. BPI base karakter diyeyim buna. Bunu da koyduktan sonra şuraya bir fonksiyon ismi istiyor bize. Buraya isPlayer yazacağız. Ve dönüş değeri de true olacak. Success diyelim. Success dedikten sonra bizim ana karakterimize geliyoruz. Oyundaki kendi kullandığımız ana karaktere. Class settings deyip buradan BPI'yi veriyoruz. BPI base karakter. Verdikten sonra da şurada gördüğünüz gibi interface çıktı. Interface'e gelip çift tıklıyoruz ve burada bizden bir değer istiyor. Bunu da get controlled, pardon, get control buradan gelmiyor herhalde. Get control get controlling olması lazım. Kodu unuttum bir saniye. Control local control muydu? Hah, is local controlled vardı. Is control. Hah, buldum şimdi. Is player controlled olacak. Ve bunu buraya bağlayacağız. Yani bu karakteri gördüm mü? Bu karakteri kontrol ediliyor mu? Eğer bizim bu ana karakter kontrol ediliyorsa bu işlem true dönecek. Bizim karakter değilse de zaten veya bu interface'e sahip değilse de zaten otomatikman ne olacak? Kendi başka bir interface'i algılamadığı için işlemi yapmayacak. Şimdi buradan iki şekilde yapabiliriz. Bir implement yapabiliriz get class. Sadece fonksiyonu kullanmak istemiyorsanız buradan interface'i seçersiniz. Pardon. Dersiniz ki sadece bu interface'e sahip bir karakter var ise bu arkadaşı kullanırsınız. Eğer sahipse direkt zaten true işlemi yapacak. Sahip değilse false. Ama biz isPlayer'ı çağıracağız direkt. IsPlayer.
Evet. Buradaki karakterde true. Ne oluyor? Bizim karakteri gördüyse işlemi başarılı şekilde yapsın. Eğer bizim karakteri görmedi, başka bir karakteri gördüyse içerisindeki değeri değiştirmesin. Bak burada hata yapmışız. Bu değişken Blackboard'dakini biz değişken var ya şuradaki. Biz bunu third person karakter yaptık. Yani bir aktör nesnesi yaptık ve bunu boolean olarak atamaya çalışıyoruz. O nedenle hata almamız çok normal. O yüzden şunu şöyle yapacağız. Set value as object olacak. Buraya boolean değil object olacak. Bunu bu şekilde çektim. Bunu da çek. Okey. Eğer ki select diyelim buna. Eğer ki bu işlem başarılıysa, true ise buradaki aktörün referansını ver diyorum. Şunu bir çekeyim şuradan, size rahat görün. Eğer ki bunun içerisindeki karakteri görmediyse, yani içerisindeki değer false ise içi boş bir değer göndersin. Yani ne oluyor? Blackboard'daki bu değer içi boş ise patrol sistemine geçecek. İçi doluysa ne olacak? Hemen şu self'i de none yapalım. Eski haline alalım. Eğer içi doluysa da ne olacak? Karakter referansa doğru yürüyecek. Yani karakterimize doğru yürüyecek. Şimdi geldim oyuna. Bakın direkt bana yürüdü. Görüyor musunuz? Şimdi hiç peşimi bırakmıyor. Geliyor hala bana. Ben şuradan aşağı atladım. Hala peşimde. Şöyle bir ondan uzaklaşmaya çalışıyorum. Hop. Şimdi aynı şekilde duruyor. Şimdi ben bunu patrol sistemi vermediğim için şu hataları da gidermek için patrol sistemi vereceğim. En azından takip işlemini başarılı şekilde yaptık. Şimdi bir buraya gelsin. Bir buraya gelsin. Patrol sisteminde belki sorun olabilir ama onu düzelteceğiz hemen. Evet, şu an beni gördü. Yok. İşlemi bitirdikten sonra sanırım gelecek bana. Evet, işlemi bitirdikten sonra geldi bana. Ben burada bilerek size bunu göstermek istedim. Bakın dikkat ederseniz patrol yaptığı zaman beni takip etmiyor. Tekrar buraya gelecek. Bak geldikten sonra beni takip etmek. Eğer görüyorsa takip edecek. Görmüyorsa etmeyecek. Şimdi bu sorunu kaldırmak için daha demin gösterdiğim self sistem vardı ya. Şunu. Tekrar. Bunu da both. Bunu da both yapalım. Direkt beni takip etti. Bakalım, girelim. Beni bir sal.
Evet, şu an petrole dönüyor. Beni gördü. Dönüyor. Beni gördü yine. Tekrardan kaçtım. Petrole döndü. Beni gördü. Direkt kovalıyor. Şimdi ben bundan kaçmaya çalışıyorum. Kaçtım. Şimdi petrole dönecek. Bakın tam hareket halinde beni gördüğü gibi saldırıyor. Yarıda kes. Bakın tam oraya da target'ını yapmadan direkt geldi bana saldırdı. Şimdi burada ikisine öncelik verdik. Eğer ki beni görmediyse petrole geri dön dedik. Gördüğü gibi direkt saldırıyor. Okey. Yani işin kısacası şu ikisini bot yapıyorum. Yani üzerinden geçelim şimdi dersin. Size anlatayım. Şimdi ben burada şöyle bir sistem kullandım. Bunu bot yaptım. Bunu da bot yaptım. İkisinde de öncelik tanıyacak. Örnek veriyorum, karakter sizi görmediyse direkt hemen petrole dönecek. Eğer gördüyse de hemen karakterin üzerine doğru yürüyecek. Şimdi bir test ediyoruz. Bakın benim üzerime yürüyor. Dayı beni bir sal. Bir saniyede bekle dedik ya, o yüzden bekliyor. Şimdi ben burada kaybolduğum anda, yani beni görmediği anda direkt otomatikman eski petrolüne dönüyor ve beni gördüğü gibi bana saldırıyor. Ve buraya kadar herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi ise şey yapmamız gerekiyor. Karakter bize geldi, bir de bir animasyon oynasın. Bir tane vurma animasyonu gibi bir şey yapalım. Onu ayarlayalım. O da bir şey bize vursun. Karakter Meshes. Neredeydi bizim animasyonlar? Unreal'ın hazır animasyonlarından kullanıp biraz editleyeceğim. Menü geldim. Burada bir tane idle animasyonu aldım. Hemen attack diyelim buna. Girdikten sonra da mesela eli kaldırsın, elini vursun bir tane. Nerede diyor? Ha, şu elden. İlk başta böyle dursun. İşte şu saniyelere 1.65 diyelim. Böyle kaldırsın. Sizde hazır animasyon varsa onu da kullanabilirsiniz. İlla animasyon olmasına gerek yok. Bunu da tekrar indirsin. Bakalım mı? Biraz yavaş oluyor ama. Neyse, bu geri kalan ki animasyonda sağ tıklayıp buradan remove deyin. Pardon. Animasyon bu şekilde çalışıyor. Biraz yavaş çalışıyor. Tabii biz bunu rate scale'dan biraz hızlandıralım.
Şöyle bir animasyon oynadığını varsayalım. Sonra bir animasyona gelip sağ tıklayıp montage yapalım. Yani çok iyi bir atak animasyonu olmadı ama idare eder. Şimdi ise bizim ana şeyi geleceğiz. Bu yapay zekaya. Yapay zekanın içerisinde bunu ekleyeceğiz. Attack Montage adında ilk önce BP yapay zekanın interface'ine gelip bir tane interface fonksiyonu oluşturuyorum. Attack System diyelim. Hatta A'yı başına koyalım. Compile ettim. Ardından neredeydi bizim yapay zeka? Heh. Buradan bunu çağırdım. Ve play montage diyeceğim. Play montage. Hatta direkt play normal montage'i de kullanabiliriz. Buradan mesh'i bağlayacağız. Ve buradan da montage'i seçeceğiz. Bir tane animasyon var zaten. <clears throat> Burada da completed fonksiyonu oynayacak. Yani buradan istediğiniz şeyleri yaptırabilirsiniz. Bittiği zaman bu olsun, başladığı zaman şu olsun gibi. Şimdilik bir animasyon çalışıp çalışmadığına bir bakalım. Şimdi bu atak sistemi böyle çağırdık. Move geldi yanına. Geldikten sonra beklemesin, bir tane atak sistem ekleyelim. Blueprint base attack system diyelim. Hemen geldim buraya execute. Buraya da attack system dedim. Delay bakma, delay şey de verelim. Wait de verelim. Finish execute diyelim. Ve buradan true yapalım bunu. A'ya gelip attack system diyelim ve bizim animasyon kaç saniye sürüyor ona bakalım. Normalde animasyonu da biz buradan değişkene atayıp yapabiliriz. Zaten bunları anlattım size değişkeni nasıl atabildiğinizi. İsterseniz buraya gelip delay da koyup değişkenden çıktı olaraktan animasyon da alabilirsiniz. Şimdi ben biraz daha basic gidiyorum. Anlamanız için daha kolayından gidiyorum. Şimdi hani karakteri böyle şey yapacak, kovalayacak. Kovalama bittikten sonra bu animasyon çalışacak. Animasyon bittikten sonra da birkaç saniye sonra o kadar bekleyecek. Bizim animasyon biraz hızlandırdık ama o kadar sürmeyebilir. 0.75 diyor. Yani bir saniye diyelim biz şu anlık da. Bakalım duruma göre. Şimdi geldim. Bakın animasyon çalışmıyor. Çünkü şeyden dolayı çalışmıyor. Biz bunun animasyonunu başta yapmıştık hatırlıyorsanız. Anim BP'ye gelip montage çalışması için bir kod girmemiz gerekiyor. Anim graph. Şuradakine state machine, pardon, slot default state machine nereden çıktı? State machine bu oluyor. Slot default ekliyorsunuz, bu kadar. Şimdi giriyoruz oyuna. Bakın animasyon oynadı, vurdu. Vurdu. Vurdu.
Bana vuruyor. Duruyor, geliyor. Vurdu. Kaçıyorum. Vurdu. Kaçıyorum. Bu şekilde ayarlamalar yapabilirsiniz. Bilginiz olsun diyelim. Zaten gördüğünüz gibi patrol sistemine dönüyor. Bizi görmediği zaman. Bizi gördüğü zaman da bize koşuyor. Ve bir atak animasyonu yapıyor. Ardından birkaç saniye duruyor, artık ne kadarsa devam ediyor. Bunu çeşitlendirmek istiyorsunuz. Farklı farklı animasyonlar istiyorsunuz. Onda çok basit yöntemle şuradakini array yaparsınız. Şöyle yapalım. Get copy. Array yaparsınız. Bunun içerisinde mesela kaç tane animasyon var? Örnek veriyorum. 4 tane, 5 tane animasyon var. Bunu 4'e yazarsınız. Çünkü buradaki max indeksi 4. Sonra da zaten şuraya random yazmanız lazım. Random integer max 4 tane var. Buradan artık kaçıncı animasyondaysa random olarak verecek. Ve sonucu almış olacaksınız. Buradaki animasyonlardan birini otomatik olarak oynatacak. Veya farklı animasyonlar yerine göre özel animasyonlar oynatmak istiyorsanız o zaman bu şekilde tek tek bir animasyon girmeniz gerekiyor. Veya bunun gibi array'lerde kullanabilirsiniz. Diyelim dersi bitirelim. Umarım beğenmişsinizdir. Faydalı bir seri olmuştur. Bir sonraki seride görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.